Şimdi tabii bak burada daha önce de biz burada konuştuk sevgili Ezgi'ciğim.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi iki yöntem uygulayabilir. Bir, bağırır, çağırır, geliyoruz bilmem ne falan der. Bu bir yöntem midir? Yöntemdir ama netice almaz. İki, bir de usuletle, suhuletle gerçekçi analiz yaparak gidebilir.
Evet.
Eğer ikinciyi yaparsa çok farklı olur. Çok farklı olur. Ve o ikinciyi yaptığı vakitte netice alabilir.
MHP lideri diyor ki dünyada böyle olağanüstü hallerin olduğu bir dönemde CHP'nin böyle kaos ortamı yaratması bu şekilde tepki alıyor.
Ha. Evet. Doğru. Çünkü şöyle. Ya bak ben devrimci bir yönteme giren insanlara bir şey diyemem. Ama o zaman netice alacaksınız.
Evet.
Netice alamıyorsanız halkın duygularıyla oynarsınız. Yalan söylersiniz. Mesela demin bir baktım Deniz Zeyrek'in bir haberini gördüm.
Evet.
Tayyip Erdoğan Akın Gürlek'e dedi ki, işte bu İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı, efendim dosya hani hazır demiştiniz.
Ne demiş Sayın Kütahyalı?
Bu dosya çürük çıktı. Bu dosya
Bu İBB soruşturmasından dolayı mı?
İBB soruşturması. O demiş ki efendim yurt dışında kaçanlar yeniden getireceğiz.
Hı.
Surbun bir yol. <laughs> Ağır yalan. Ağır yalan, ağır. Şimdi ben bu ilişkiyi çok iyi bilen bir insan.
Yani soruşturmadan bir şey çıkmadı aslında, saklıyorlar demeye çalışıyorlar.
Çıkmaz. Bir de orada da Tayyip Erdoğan'a gizli yalakalık var. Akın Gürlek'e de kurban edecek. <laughs> Anladın mı? Kendi küçük aklıyla. Hani Akın Gürlek kurban, o Tayyip Erdoğan rahatsız falan. Ya şimdi bir şey demek istemiyorum. Şimdi böyle, bu o kadar komik ki Tayyip Erdoğan tanıyan, bugünkü Türkiye siyasal rejimini tanıyan, bugünkü Türk devlet ilişkilerini, yargıyı bilen falan insanlar inanacağı şeyler değil. Ağır yalan. Ağır yalan ama bir yandan da orada ne var? Hani başsavcıyı kurban edip onu böyle tukaka edip Tayyip Erdoğan'a yalakalık, gizli yalakalık.
Evet.
Niye? Çünkü karısı, Deniz Zeyrek'in karısı Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nda Türk Standartları Enstitüsü üst düzey yönetici. Türkiye böyle bir ülkedir.
Evet.
Muhalif görünenler AK Parti ilişkileri torpil yapar. Eşlerini, karılarını, çocuklarını bir de devletten üst düzeye getirirler. Numaradan muhalefet ederler. Karıları için ya da işte bu biliyorsunuz Ece Öner Deniz Bayramoğlu örneği de artık meşhur oldu. O işin özel sektör boyutu. Tamam mı? Öbürü karı dediğim gibi eşini bir yere getirir devlette. AK Partililere de gülücük satar ama muhalif yapar, muhaliflere kandırır. Böyle bir düzen Türkiye düzeni.
Evet Sayın Kütahyalı.
Türkiye'nin düzeni bu. Şimdi geçenlerde Abdülhamit Gül Türkiye'nin Düzeni kitabını okumuş Doğan Avcıoğlu'nun. Onu gösteriyorlar. Türkiye'nin Düzeni bu. O ayrı bir kitaptı tabii. Onu ayrıca konuşmak lazım.
Evet.
Türkiye'nin Düzeni tabii Doğan Avcıoğlu'nun böyle Kemalizmle sosyalizmi karıştırıp askeri darbe marifetiyle <laughs> Türkiye'yi değiştirmek istemesinin çok usta cuntacılık faaliyetinin ürünü.
Evet.
Tabii Abdülhamit Gül de onu okuyunca bir sürü yorum yapıldı ama benim beklediğim yaratıcı yorumlar yapılamadı. Hala saçma sapan yorumlar. Neyse o da ayrı konu, entelektüel bir konu.
Sayın Kütahyalı.
Evet, devam edelim.
Sayın Kütahyalı, bunları artık sürekli konuşuyoruz. MHP lideri Devlet Bahçeli de aslında belirtti.
Devam edelim aynen.
Dedi ki bir sürü konu var. Türkiye'de bölgesel, küresel konuların konuşulduğu bir dönemdeyiz. Antalya Diplomasi Forumu'nda dedi MHP lideri Devlet Bahçeli de diplomasinin nabzı attı, kalbi attı dedi.
Evet.
Türkiye'de böyle mevzuların, böyle temasların gerçekleştiği bir dönemde siz ne yapıyorsunuz dedi aslında muhalefete. Şimdi değerli izleyenler, hafta sonu boyunca Türkiye'de diplomasinin kalbi attı, Türkiye'nin kalbi de Antalya'da attı. Önemli temaslar gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan 14 devlet ve hükümet başkanı bir özerk yönetim lideriyle bir araya geldi. Dediğimiz gibi kritik görüşmeler gerçekleştirildi. Hakan Fidan önemli temaslarda bulundu. Antalya'da 155 ülkeden 21 devlet ve hükümet başkanı, 64'ü bakan 6000'i aşkın kişi ağırlandı. Sayın Kütahyalı, bir Antalya'ya gidelim.
Bir Antalya'ya gidelim ki, evet bitir.
Bir Antalya Diplomasi Forumu'nda neler yaşandı, hangi temaslar gerçekleştirildi ki çok önemli temaslar var. Hepsini konuşalım, buyurun siz değerlendirin sonra.
Ki Antalya Diplomasi Forumu biz Lider Haber camiası içinde niye önemlidir? Çünkü bu kanal Antalya'da kuruldu başta.
Ekip arkadaşlarımız o noktada takip ettiler an be an.
Tabii Lider gazetesi orada kuruldu. Antalya'da çok etkili oldu. Sonra Lider Haber kuruldu. Hatta ben ve Ümit Zileli her hafta Antalya'ya gittik. O dönem. Güzel yayın yapıyorduk. Antalya çok güzel şehir. Eğleniyorduk da.
Evet.
Oradan ilerledik. Biz Antalya'da dolayısıyla çok güçlüyüz.